Gençlik, bugünkü dersimizde bileşik orantıyı işleyelim. Bileşik orantıda yeni bir şey öğreneceğiz. İşçilerin amacı ne? Onu bulduktan sonra o işle ilgili olanları ayrı bir yere, öbür işle ilgili olan yerleri de ayrı bir yere toplayacağız. Bakın ilk sorumuz. Aynı güçte altı işçi on günde on beş metrekare halı dokuyabildiğine göre aynı nitelikte sekiz işçi on iki metrekare halıyı kaç günde dokur? Şimdi şu var. İşçilerin amacı ne? Halı dokumak. Halı dokunan işler ne? on beş ile on iki. Bak on beş bölü on iki diyorum ve çizgimi uzatıyorum. on beş ile ilgili olan sayılar hangileri? Bunlar. Yukarıdakiler. altı çarpı on. on iki ile ilgili olanlar hangileri? Aşağıda. sekiz çarpı ne? X. Şimdi bir de şunu iyi bilin gençlik. Şöylece ifadelerde sadeleştirme yaparken ya böyle yan yana sadeleştirme yaparsınız ya da alt alta sadeleştirme yaparsınız. Çapraz bir sadeleştirme yok. Bakalım bir bak. Şimdi yan yana sadeleştirme örneğini gösterelim. Şöyle beşe böldüm iki, beşe böldüm üç. Bir de alt alta sadeleştirmeyi gösterelim. üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. Bak yukarıda bir kaldı, aşağıda dört. Yan yana sadeleştirmeyi gösterelim gençlik. dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. E burada bir bölü bir kaldı. Burada da ne kaldı gençlik? altı çarpı iki bölü iki x kaldı. Şunlar da sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir kaç çıkar? altı çıkar. Hocam benim bunda kafam çok karışıyor. Ben direkt şöyle yapsam olur mu? on beş çarpı sekiz çarpı x, altı çarpı on çarpı on iki diye yazıp bunları çarpıp sonra da buna bölebilir misiniz? O tamamen sizin seçiminiz gençlik, tamam mı? Böyle yapsanız bile sadeleştirmelere kendiniz başlayın. Bak beşe böldüm üç, beşe böldüm iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört. üç kere dört on iki gitti. Bak elinizde ne kaldı gene? altı kaldı. Diğer sorumuz, kalemin rengini bir değiştirelim. Aynı güçte yedi işçi bir günde yedi saat çalışarak kırk dokuz metrekare duvar boyadığına göre aynı güçte üç işçi günde on saat çalışarak kaç metrekare duvar örerler? Şimdi ben size diyorum ki işçilerin amacı ne? Şu kırk dokuz metrekarelik veya kaç metrekarelik duvar varsa bunu örmektir. Amacı bulduktan sonra kırk dokuz bölü x diyorum, eşittir çizgiyi uzatıyorum. kırk dokuz ile ilgili olan sayılar kimler? Bunlar. yedi çarpı yedi. X ile ilgili olan sayılar kimler? Bunlar. üç çarpı on. Şimdi gençlik şuraya dikkat edin sadeleştirme. yedi kere yedi kırk dokuz. Bak bu bunu götürdü. Ben böyle sadeleştirme yapabilirim. E geriye ne kaldı? X eşittir üç çarpı ondan cevabımız ne olur? otuz olur. Diğer sorumuz. Aynı güçte on işçi.
Günde beş saat çalışarak beş saat çalışarak dört günde altmış fidan diktiğine göre altmış fidan diktiğine göre aynı nitelikte dört işçi günde on saat çalışarak on günde kaç fidan diker? E bizim işçilerin amacı ne? Fidan dikmek. O zaman altmış bölü x diyorum. altmışın olduğu yeri uzatıyorum. altmış ile ilgili olan sayılar hangileri gençlik? Bu. Birinci işle ilgili olan sayılar. on çarpı beş çarpı dört. X ile ilgili olan sayılar hangileri? Bunlar. dört çarpı on çarpı on. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım gençlik. Bakın. Şimdi onlar alt alta götürür. dörtler alt alta götürür. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. altmış bölü x eşittir. Yukarıda bir kaldı, aşağıdaki x eşittir. Buradan kaç olur cevabımız? yüz yirmi olur. Diğer sorumuz. A ve B sayıları sırasıyla iki ve dört ile doğru orantılı. C ile B, C ise beş ile ters orantılı. Bak A sayısı ne ile doğru orantılı? iki. iki K. B sayısı ne ile orantılı? dört ile doğru orantılı, dört K. C sayısı beş ile ters orantılı ise çarpılır. C ile beş eşittir K. Her tarafı beşe bölerim. C eşittir K bölü beş olur. Soru benden A artı B eksi C eşittir elli sekiz olduğuna göre B kaçtır diye soruyor. A yerine iki K yazdım. B yerine dört K yazdım. C yerine K bölü beş eşittir elli sekiz. iki ile dördü topladım. altı K eksi K bölü beş eşittir elli sekiz. altı kere beş otuz. Bir tane K'yı çıkarttım. yirmi dokuz K bölü beş eşittir elli sekiz. yirmi dokuza bölünce elli sekiz yirmi dokuza bölünce ki K buradan kaç olur gençlik? on olur. Soru benden B'yi istiyor. B kaç K'ydı? dört K'ydı. Ben K'yı kaç buldum? on. O zaman dört çarpı ondan cevabım ne olur gençlik? kırk olur. Diğer sorumuz. A sayısı dört ile doğru orantılı. A sayısı ne ile orantılı? dört K. B ve C ile altı ve on ile ters orantılı. Bak B altı ile ters orantılı ise çarpılır. Her tarafı altıya böldüm. B eşittir K bölü altı. E C de on ile ters orantılı. C çarpı on eşittir K. Ters orantılı ise çarpılır. Her tarafı ona böldüm. C eşittir K bölü on olur. Bu A'nın, B'nin ve C'nin toplamı kaç? yüz yirmi sekiz. A gördüğüm yere dört K. B gördüğüm yere K bölü altı. C gördüğüm yere K bölü on yazdım. Eşittir yüz yirmi sekiz. Şunun paydası bir olsun. altı ile on nerede birleşir? otuzda. O zaman burayı otuzda çarptım. Burayı beş ile, burayı da üç ile. otuzda dördü çarptım. yüz yirmi K.
beş ile K'yı çarptım beş K, üç ile K'yı çarptım üç K bölü otuz eşittir ne? yüz yirmi sekiz. yüz yirmi beş yüz yirmi sekiz K eş bölü otuz eşittir yüz yirmi sekiz. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yüz yirmi sekiz K eşittir otuz çarpı yüz yirmi sekiz, şunlar gider. K eşittir kaç olur? otuz. Bana A'yı soruyor. A kaç K'ydı? dört K'ydı. K yerine otuz yazarsam dört çarpı otuzdan cevabım ne gelir gençlik? yüz yirmi gelir. Diğer sorumuza geçelim. Bir miktar para Gülcan ve Gülnur'a sırasıyla üç ve beş ile doğru, Kübra'ya dört ile ters orantılı veriliyor. Gülcan, Gülnur ve Kübra. Şimdi gençlik, Gülcan'a üç ile doğru orantılı veriyorsa üç K, Gülnur'a beş ile doğru orantılıysa beş K, Kübra'ya da dört ile ters orantılıysa artık buna alıştınız, K bölü dört. Gülcan Kübra'dan on bir lira fazla alıyor. Bakın gençlik, Gülcan Kübra'dan kaç lira fazla alıyor? on bir lira. O zaman üç K eksi K bölü dört eşittir ne? on bir. Çünkü biri on beş liraysa biri on liraysa on beşten onu çıkartırsam kaç lira fazla aldığını görün beş. O yüzden çıkarma yaptım. dört ile üçü çarptım on iki K. bir K'dan çıkarttım on bir K bölü dört eşittir on bir. on bir K eşittir içler dışlar çarpımı dört çarpı on bir, on birler gider. K eşittir kaç olur gençlik? dört. Gülnur'un payını soruyorlar. Gülnur'un payı beş K olduğuna göre beş çarpı dörtten cevabımız ne olur gençlik? yirmi olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.